Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Berşan. YKS - LGS video serimizin 3. bölümüyle karşınızdayım ve bu bölümdeki konumuz gerçekten bomba. Bu bölümde öğrendiklerimizi nasıl unutmayacağız? Nasıl daha iyi bir şekilde ezber yapabiliriz? Kendi yöntemlerimi ve uzmanlardan aldığım görüşleri harmanlayarak bu video serisinde sizlere bunları anlatacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki video serimizin 20 bölümden oluşacağını sizlere daha önce söylemiştim ve bu video serisinden sonra hepiniz hayallerinize, hedeflerinize bir adım daha yakın olacaksınız. Beni tanımayanlar için kısaca kendimden bahsedeyim. Ben Berşan Saraç, Tıp Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim, stajyer doktorum ve bu kanalda izleyenlerimizle beraber başarıya ulaşmak için, kendimizi geliştirmek için mücadele veriyoruz. Eğer sen de mücadelemize katılmak istiyorsan kanala abone olabilirsin. Öğrendiklerimizi unutmamak aslında hepimizin ortak problemi. Bu sadece bir sınava çalışırken değil, hayatımızda da bu şekilde öğrendiğimiz şeyleri unutmamak isteriz. Ben de gerekirse YKS sınavına çalışırken, gerekirse liseye geçiş sınavına, benim zamanımdaki SBS sınavına çalışırken açıkçası çok körlemesine çalışıyordum. Yani nasıl ezber yapacağımı, nasıl bu bilgileri unutmayacağımı bilmiyordum. Çalışıyordum, unutuyordum, çalışıyordum, unutuyordum ve her yolu denedim. Bunlar biraz da böyle deneme yanılma yöntemleriydi. Mesela lisedeyken hep yazardım, yazarak çalışırdım. Ardından bir süre sonra okumayı deneyeyim dedim, ses kaydı dinlemeyi denemek istedim. Ama bunların hepsi dediğim gibi deneme yanılma yöntemleriydi. Ben işin nasıl olduğunu, beynimizin nasıl çalıştığını tıp fakültesine geçince anladım. Ve açıkçası bu konuları gördükten sonra da nasıl ezber yapabileceğimizi, nasıl daha kısa sürede daha yüksek verimlilikle çalışabileceğimizi öğrendim. Ve şu an öğrendiğim bilgileri de bu videoda sizlere anlatacağım arkadaşlar. Lisede çalışırken genelde bir notu okurdum, ardından o notun özetini buraya sayfaya yazardım. Sayfaya yazdığımda bende daha kalıcı olduğunu hissettim bilgilerimin. Aslında bunun altında yatan mantık şu. Sen notu bir kere okuyorsun, okuduklarını da buraya yazıyorsun. Okuduğun şeyi buraya geçirdiğinde aslında kendi cümlelerinle yazdığın için iki kere okumuş oluyorsun. Ve yazarken de orada kalemin yazış stilinden, senin elinin kağıda dokunmasından gibi birçok etken senin hafızanda o bilginin yerleşmesinde yardımcı oluyor. Epizodik bellek diye bir şey var. Bunu size anlattım. Epizodik bellek şudur. Siz bir bilgiyi öğrenirken sadece şu notta yazan kağıttaki yazılardan öğrenmezsiniz. Şu cümleler sizin hafızanıza yerleşmez. Belleğimiz şöyle kaydeder. O ortamla, ortamın kokusuyla, sesiyle, o gün hocanızın giydiği kıyafetle, bu ders notunun rengiyle, mürekkebiyle, dokusuyla, bütün bu bileşenlerle birlikte kaydeder hafızamıza. Ve aslında biz hafızamızdaki bu bileşenlerin sayısını arttırabilirsek bizim bilgimiz daha kalıcı hale gelmiş oluyor. Ama hafıza diyor ki tamam kardeşim diyor, sen bana bu bileşenlerin, uyaranların sayısını arttır okey ama diyor ben diyor tekrarlanmasını istiyorum bunun diyor. Yani şöyle bir örnek verelim size. Hepimiz sokakta yürüyoruz. Yanımızdan binlerce insan geçiyor ama biz bunların yüzlerini hatırlıyor muyuz arkadaşlar? Hatırlamıyoruz ama ailemizin, arkadaşlarımızın yüzlerini hiçbir zaman unutmuyoruz. Çünkü onlar sürekli bizim karşımıza çıkıyor ve hafızamız sürekli gördüğü şeyleri kalıcı hale getiriyor. Telefon numaraları örneğinde de bu şekildedir.
Mesela bir arkadaşınızın telefon numarasını hatırlamakta zorlanırsınız ama annenizin, babanızın, kardeşinizin telefon numaralarını hatırlamak çok daha kolaydır. Çünkü onlar sürekli sizin önünüze çıkar arkadaşlar. Yani mantığını özetleyecek olursak hafızamız bize diyor ki 1. Kardeşim uyaranları arttır, bağlantıları çoğalt. 2. Tekrarla. Dolayısıyla ben üniversiteye geçtiğimde artık yazarak çalışamayacağımı fark ettim. Çünkü lisedeyken tamam yazabiliyordum. Tüm konuları özet çıkartabiliyordum. Hepsini güzel güzel notlar yazıyordum. Ama şunu fark ettim. Ben tıp fakültesinde günde 24 saat ders çalışsam bile ben bu konuları yazamayacağım. Ben bunlardan özet çıkartamayacağım. Tamam özet kalıcı okey ama şimdi sana şunu soruyorum. Sen özet yaparken o konuyu bir kere okudun, bir kere yazdın. Yani yaklaşık olarak 2,5-3 kere okumak gibi oluyor. Peki aynı süre içerisinde sen 4-5 kere okuyabilir misin? Bak ben sana sadece mantığı söylüyorum. Sen kendine iyi gelecek olan yöntemi bu videodan sonra seçeceksin. Ben seni bir şey yönlendirmiyorum. Ben şu an kendimce şöyle bir karara vardım. Ben bu konuyu eğer yazmak istersem örnek veriyorum 2 saat harcıyorum. Ama ben 2 saatte bu konuyu 5-6 kere okuyabilirim. Eğer ben bu konuyu 5-6 kere okursam benim 2 saatte yazdığımdan çok daha kalıcı oluyor. Ama tabii ki asıl yöntem burada. Okumaktan kastım dümdüz sen bu ders notunu al, tamamen oku demiyorum ben sana. Bu çok zaman kaybettirir. Bizim asıl amacımız şu. Kısa sürede çok tekrar yapabilmek. Çok tekrar yapacağız ki bunlar bizim hafızamızda kalıcı hale gelecek. Hatta atalarımız bunlarla ilgili bir söz bile söylemiş. Et tekrarı ahsen velev kâne 180. Yarı Arapça, yarı Farsça, yarı Türkçe bir söz. Nereden geldi bilmiyorum ama anlamı şu. Yani diyor ki gerekirse 180 kere tekrar et anlayana kadar diyor. Çünkü gerçekten böyledir. Bir şeyleri tekrar edeceğiz ki hafızamızda kalıcı hale gelsin. Peki ben de şunu düşündüm. Ben bu tekrar süresini ne yaparsam kısaltabilirim. Tamam, ilk vazgeçtiğim şey yazmak oldu. Yazmaktan vazgeçeceğim. Ses dinleyeyim dedim. Hatta 2 kat hızlı falan dinliyorum. Ama verimli olmuyor. Sesler de çok zaman kaybettiriyor sana. Odaklanamıyorsun bir kere. Peki o zaman hem odaklanabileceğim hem de kısa sürede tekrar yapabileceğim yöntem nedir? Burada açıkçası benim için en mantıklı seçenek okumaktı. Ama dümdüz okumak da çok sıkıcı. Dikkatin dağılıyor. Bizim dikkat süremiz belli. Ve bu dikkat süremiz de mümkün olduğunca verimli bir şekilde tekrar etmeliyiz biz. O yüzden kendimce geliştirdiğim bir renkler sistemi var. Bu renkler sistemini sizlere anlatacağım ve eğer bu sistemi uygularsanız siz de çok başarılı olabileceksiniz arkadaşlar. Görüldüğü gibi benim 3 tane stabilo kalemim ve bir ders notum var ve her renk benim için ayrı bir şey ifade ediyor. Şimdi sizlere renklerin tek tek anlamını ve pratikliğini anlatacağım. Öncelikle sarı renkle başlayalım. Arkadaşlar sarı renk benim için şunu ifade ediyor. Bu ders notunu bir kere dümdüz okuduktan sonra sarı renkle çizdiğim alanları okursam, onlar kilit cümleler çünkü, konuyu kısaca tekrar edebileceğim. Yani aslında özet çıkarırken kağıda yazacağım cümleleri ben burada sarı renkle işaretliyorum. Böylece şu kadarlık bir ders notunu komple okumaktansa sadece sarıları okuduğumda konunun geneli hafızamda canlanmış oluyor. Geçelim ikinci rengimize. İkinci rengimiz pembe. Pembe rengin bendeki anlamı da şu.
Ben bu konuyu okurken hocalarımızın daha önce sorduğu şeyleri veya sorabilme ihtimali yüksek gördüğüm şeyleri, yani potansiyel soruları ben pembeyle işaretliyorum. Böylece sınavdan önceki günlerde, sınava yakın zamanlarda onları tekrar ettiğimde çok daha hızlı bir şekilde soru yakalayabiliyorum. Peki gelelim son rengimize. Yeşil. Yeşil rengin bendeki anlamı da şu. Ben bu notu sık aralıklarla tekrar ediyorum. Ve tekrar ettiğimde bazen tamamını da okuyorum vaktim varsa ve tamamını okuduğumda mesela aklımda kalmayan bir yer varsa, unuttuğum bir yer varsa, ya sanki ben burayı ilk defa okuyorum, ben notta bunu okumadım mı dediğim bir yer varsa ben onu yeşille işaretliyorum. Yani yeşil benim kalıcı hafızama yerleşmemiş şeyler. Dolayısıyla aslında hepimizin hafızasına yerleşmeyebilir. Bunun sebebi notu okurken odaklanamıyor olabiliriz, dikkatimiz dağılmış olabilir, aklımıza başka bir şey gelmiş olabilir. Bunlar insanlık hali, normaldir. Ama biz işte eksiklerimizi bu şekilde yeşille tamamladığımızda aslında bu ders notunun %100'üne hakim olmuş oluyoruz ve avantajı da şu. Mesela sen bu ders notunun her yerini sarıyla çizsen veya her yerini çizsen, sen bu ders notunu tekrar ederken saatlerce uğraşacaksın. Ama şimdi sadece işaretlediğin yerlerin önemlerini bile bile tekrar ettiğinde çok daha kısa bir sürede, yani 5-10 kat daha hızlı bir şekilde tekrar edebileceksin. Dolayısıyla hafızamızda bilginin kalıcı olması için ne demiştim size? Çok fazla tekrar yapmamız lazım. Asıl amaç kısa sürede çok tekrar yapabilmek ve bu renkler bize aslında bunu sağlıyor. Çok yanlış bilinen bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Mesela konuya çalışırken birkaç tane konu kitabından çalışan arkadaşlarımı görüyorum. Arkadaşlar bakın, mantık bu şekilde işlemiyor. Buradaki asıl kural şu. Tek kaynak çok tekrar arkadaşlar. Bir kaynaktan çok tekrar yapmamız lazım. Çünkü şu şekilde zaten konu kitaplarının %95'i sana istediğini veriyor. Yani ekstra farklı bir konu kitabını çalıştığında kazanabileceğin fazladan şeyler çok az. Bu eksiklerimizi zaten biz testlerle tamamlayacağız. O yüzden ikinci bir kaynağa ulaşmanın, ikinci bir kaynakta çalışmanın senin dikkatini dağıtmaktan başka bir etkisi olmayacaktır. Dolayısıyla tek kaynak üzerinden çalışmamız lazım. Farklı kaynakta farklı odaklar olacağı için bizim dikkatimiz dağılacaktır. Bir süre sonra zaten o tek kaynakla çalıştığınızda sayfadaki yerlerini bile hatırlıyor hale geleceksiniz. Soruyu gördüğünüzde çat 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 hemen yapacaksınız. Peki tekrar önemli dedim. Hafızamızın oluşmasında, öğrendiklerimizi unutmamamızda tekrar önemli dedim. Peki biz soru çözmeyecek miyiz? Tabii ki soru çözeceğiz. Ama unutmayın arkadaşlar, sorular tek başına sizlere tekrar yaptırmaya yetmez. Sorular konunun pekişmesini, sağlamlaşmasını sağlar. Ama sorular konuları tamamen tüm genelini kalıcı hale getirmez. Dolayısıyla bizim düzenli aralıklarla tekrar yapmamız lazım. Peki bu düzenli aralıklar nedir? Yapılan araştırmalar şunu gösteriyor ki ben bu ders notunu çalıştıktan 10 dakika sonra bunu tekrar edersem bu bilginin %70'i bende kalıcı oluyor. Dolayısıyla 10 dakika kuralı aslında olayın en önemli kısmı. Dersi çalıştıktan 10 dakika sonra bizim bu notu tekrar etmemiz lazım. Peki %70'ine hakim olduk. Bu bize yeter mi? Yetmez. Biz derece yapacağız, hayallerimize ulaşacağız. Bizim %100'ünü aklımızda tutmamız lazım diyoruz. Ama pratikte bu mümkün değil. Bize bilim diyor ki sen bunun en fazla %98'ini, %99'unu aklında tutabilirsin. Peki biz bu %70'i %98'e nasıl çıkaracağız? İşte orada da tekrar süreleri devreye giriyor.
Dedim ki 10 dakika sonra tekrar edeceksiniz. Okey, bu birinci tekrarımız. İkinci tekrarımızı ertesi gün yapıyoruz. Bu da yetmiyor. Üçüncü tekrarımızı dersi çalıştıktan bir hafta sonra bir daha yapıyoruz. Ardından bir ay sonra bir daha yapıyoruz. Ardından 6 ay sonra tekrar aynı şeyi tekrar ediyoruz. Bu tekrarları yaptığımızda 6 ayın sonunda bu ders notunda yazan bilgilerin %98'i sizin kalıcı hafızanıza yerleşmiş oluyor. Ve böylece sizin de sınavda o konudan soru kaçırma ihtimaliniz oldukça az oluyor arkadaşlar. Unutmayın ki öğrenmek çaya benzer. Yani demlenecek bilgiler. Siz bugün çalıştığınız bu konuyu yarın bülbül gibi şakıyamazsınız. Bilgilerin oturması için üzerinden zaman geçmesi lazım. Belki hocalarınız, aileniz size söylüyordur. Bir uyu kalk, bilgiler otursun derler. Hatta uyumadan önce tekrar yap derler. Bunun sebebi de şudur ki biz uyuduğumuzda beynimiz öğrendiğimiz bilgileri daha önceki bilgilerle bağdaştırır. Onlar arasında bağlantı kurur ve bizim bilgilerimiz kalıcı hale gelir. Hatta ben bir video çekmiştim. Bu videoda uyurken ders çalışabilirsiniz size anlatmıştım. Onu da kartlara bırakıyorum, izleyebilirsiniz. Uyurken aslında ders notu dinlerseniz ve ertesi gün o ders notunu çalışırsanız çok daha hızlı bir şekilde anladığınızda fark edeceksiniz arkadaşlar. Bu yöntemi de uygulayabilirsiniz. Bu konuyla ilgili bana sormak istediğiniz sorularınız varsa yorumlara bekliyorum. Ayrıca Instagram hesabımdan bana her şey için ulaşabilirsiniz. Bütün mesajlarınıza mutlaka geri dönüş yapıyorum arkadaşlar. Eğer bu serinin devamındaki videoları kaçırmak istemiyorsan kanalıma abone olmayı unutma. Ayrıca kanalıma abone olursan YouTube karşına bu şekilde videolar önerecektir. Dolayısıyla abone olmanı tavsiye ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kal.